KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. X R P için yeni yaşanan bir gelişme adeta talih kuşu niteliğinde. Ethena Labs tarafından çıkarılan ve piyasa değeri on bir virgül sekiz milyar dolara ulaşan stablecoin U S D, X R P için adım attı. U S D X R P'yi teminat varlığı olarak sistemine entegre etmeye hazırlanıyor. Şirketin risk komitesinden konu ile ilgili açıklama yapıldı. Açıklamanın detaylarına göre X R P, Ethena'nın kısa süre önce duyurduğu uygun varlıklar çerçevesi kapsamında tüm kriterleri başarıyla karşıladı. Gelişmeyle birlikte X R P, B N B ve H Y P ile birlikte U S D'nin yeni destek varlıkları arasında üst sıralarda yerini aldı. X R P kritik likidite ve derinlik eşiklerini aştı. Ethena'nın yayınladığı uygun varlıklar çerçevesinin ne olduğundan siz kısaca bahsedeyim. Belirtilen çerçeve stablecoin U S D'nin arkasındaki teminat sistemine dahil edilecek yeni varlıkların belirlenmesinde risk temelli bir filtreleme yöntemi sunuyor. Bu sistemde yer almak için bir kripto paranın aşağıda belirtilen şartları taşıması gerekiyor. Ki haftalık ortalamada bir milyar doların üzerinde açık faiz. Günlük yüz milyon doların üstünde spot işlem hacmi. yüz milyon doların üzerinde perpetual yani sürekli vadeli işlem hacmi. Başka bir şart olarak da spot piyasada beş yüz bin doların üzerinde emir defteri derinliği ve perpetual piyasada on milyon doların üzerinde emir defteri derinliği aranıyor. X R P sayılan tüm teknik ve likidite kriterlerini başarıyla aştı. Böylece U S D ekosisteminde teminat olarak kullanılmaya hazır hale geldi. Rakamlara baktığımızda K R P'nin yüz seksen bir milyar doların üzerindeki piyasa değeri ve günlük on milyar doları geçen işlem hacmi var. K R P'nin bu özellikleri onu sistemin doğal bir parçası haline getirdi. Şu anda X R P, Bitcoin ve Ethereum'un ardından kripto para alanının üçüncü büyüğü. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. KRİPTO NABIZ kanalından yeni bir haber videosundan selamlar. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir. K R P'nin güçlü konumu U S D gibi hızla büyüyen bir stablecoin'in likidite güvenliğini sağlama açısından büyük önem taşıyor. X R P, U S D'ye ne katacak? Burada bizim sorgulamamız gereken asıl konu K R P'nin U S D'ye ne katacağı. Ethena Labs'ın açıklamasına göre X R P ve H Y P gerekli tüm eşikleri geçmiş durumda. Ancak onaylanan varlık olarak sadece B N B var. X R P resmi olarak entegre edilirse, bence X R P büyük bir kullanım alanı daha bulacak. Gelişme X R P fiyatı için şimdilik bir katalizör etkisi oluşturmadı.
Ancak meseleye sadece fiyat açısından bakmayalım. X R P'nin kurumsal açıdan daha fazla kabul görmesinin önü açılabilir. Ayrıca faydanın karşılıklı olduğunu da ifade edelim. U S D sisteminin istikrarı için de X R P büyük fayda sağlayacak. Ripple'ın bir de kendi stablecoin'i RULUSD var. Üstelik yükselişte ve gözde haline geliyor. RULUSD yedi ay gibi kısa sürede altı yüz seksen milyon dolarlık piyasa değerine ulaştı. Ayrıca Japonya pazarına açılmak için S B I V C Trade ile işbirliği yaptı. RULUSD'nin iki bin yirmi altının başlarında Japonya piyasasında yer alması bekleniyor. Bu videoda yer alanlar yatırım tavsiyesi değildir.